Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ilk grup zindanına giriş yaptık. Saatimiz şu an 9'a geliyor. Dünkü zindanlarımı yapmamıştım. O yüzden hemen zindanlarımı yapayım dedim. Sonrasında bir farm atmayı düşünüyorum. Erken saatlerde olduğunda genelde asaslar çok fazla olmuyor. Şimdi bakalım şunu bir keselim. Önceki bosslardan maalesef herhangi bir şey alamadık. Umarım bundan gelir diyelim. Kesilmek üzere ve kesildi. Hadi bakalım. Abi animatör atıyor ya. Aa, bak bizim partiden biri Dagger of Balance aldı. Ellerine sağlık arkadaşların. Tamamdır. Şöyle de içeriden bir tane Spinning Axe atmıştı. Bu da Medusa'dan atmıştı. Yani Medusa'dan millete Stormbringer atar ama bize de <laughs> hep çöp geliyor. Sağlık olsun. Şimdi Kaleb'i deneyeceğim. Eğer parti varsa Kaleb'e de girelim. Kaleb'de parti bulamadım. Dedim ben de Darkness Cave'ine gireyim. Şu an ona girdik. İçeriden de bir tane Sweetness Ring aldık. Onu da hemen göstereceğim sizlere. Şöyle bundan da bir şey gelir mi? Yok. Bu boş. Şöyle bunu da normal moblardan aldık bu arada. Bosslardan almadık. Şöyle bunu da şuraya takalım. Tamamdır. Valant'a da girdik. Şöyle hemen şu boss'u da keselim seriden. Sonrasında tamam. Bitti. Kalep maalesef ki hala yok. Yani parti yok, öyle söyleyeyim. Bakalım eğer yine bulabilirsem deneyeceğim. Bulamazsam da farm atacağım. Saat 10'a doğru bir daha deneyeceğim. Bu arada şöyle ben size şunu söylemeyi unuttum. Üzerimde gördüğünüz gibi 118'em paramız var. Sadece pazar kurduğumda bir bu gitmemiş. Bir de gold chest'ler gitmemiş. Diğer her şey gitmiş. Yani Art Sword basmıştık. Earthshaker basmıştık. Artı 7 Mino vardı. Warrior Imperial göğüslük vardı. Onların hepsi gitmiş. Şöyle üzerimizdeki parayı da koyalım bankamıza. İtem almaya başlayacağız yakın zamanda. Bu arada ben dün grup zindana girdiğimde şöyle bir tane Varsaj almıştım. O da burada duruyor. Belki bunu yine upgrade yaparız. Şu an için bilmiyorum. Sadece bu satılmadı. Belki bunu da artı 7'ye yollarım. Hani tam emin değilim ama bilemiyorum şu an için. Şimdi Kalep zindanı yine yok. Bir RPR'mizi yaptıralım. Daha sonrasında da gidelim bir slot bakalım kendimize. Black Mummy slotunu boş buldum. Önceki bölümlerde biliyorsunuz Diviner'dan böyle takı falan da almıştık. Bu sefer Black Mummy'de almayı düşünüyorum. Bakalım, umarım olur. Saatimiz şu an 9'u 23 geçiyor. Maalesef Kalep hala parti yok. O yüzden birazcık bekleyecek o. İlerleyen saatlerde bakacağız artık. Biz Black Mummy'de başlamış olalım. Üzerimizde zaten 500k nakit paramız var. Bir saatin sonunda ben size tekrardan kayıt açarım diyeceğim de. Gene geliyorlar. Tonumuz at. At ton, at ton. Ah, attı ya. Hele şükür.
<laughs> Şimdi tekrardan slota gideyim. Ya bu saatte de gelmezsiniz ya. Saat daha 9.30, gözünüzü seveyim. Derdiniz neci? Allah farm atmayı saldım. Parti buldum Kalep için. O yüzden direkt partiye girdim. Şu an 2 kişi eksik. Onları bekliyoruz. Maalesef asaslar farm attırmıyor. Yani mesela slota gidiyorum. Bir tur dönüyorum veya iki tur dönüyorum. Sonrasında geliyorlar. Yani sonrasında ben tohum atmak zorunda kalıyorum veya ölüyorum. O yüzden şu an için farm atmaya <laughs> gerek yok bence. Zindanımızı aradan çıkartalım. Zaten sadece Kalep kaldı. Sonrasında Hadar'a geçeriz olmadı. Kalep zindanına girdik. Şöyle son boss'tayız. Ya yine önceki moblardan, boss'lardan daha doğrusu item aldık da. Boş. Şöyle buna bakalım. Ay anasını ya. Bu da boş. Şöyle bir tane Superior Mana aldık önceki boss'lardan. Bir tane de Blaze aldık. Yani. Neyse. Herkesin eline koluna sağlık diyelim. Şimdi çıkalım, bir Hadar'a geçmeye çalışacağım. Orada hangi slotta kasarsam artık farm atmaya çalışacağım. Hadar'a geçmedim. Arkadaşlar burada farm atıyor. Ben de üzerimi doldurdum. Şöyle <laughs> bütün eşyalarımı çıkardım. Görevimi yapıyorum şöyle, o da şurada hemen göstereyim. Daha 6 tane oldu. Umarım 200 taneyi tamamlayabilirim. Onlara da buradan teşekkür ederim. Bakalım şimdi bu görevimizi bitirirsek güzel olur. 1 milyon 400k XP veriyor. Yani şöyle bir bakalım şuradan. Gerçi bayağı bir XP'ye ihtiyacımız var 85 olmak için ama Row'da kasmayı düşünmüyorum artık. Biliyorsunuz bu Dorgon'daki görevler de var zaten. 10 günde bir alırız, yaparız. O şekilde düşünüyorum. Kurtar görevini bitirdik sonunda. Şöyle hemen verelim. XP'miz %32 oldu. Bu arada şu görevi aldım ama hala henüz yapamadım. Bugün akşam yapabilirsem yapmayı deneyeceğim bakalım. Biliyorsunuz bu kutu veriyor. Bunu da kırdırıyorsunuz. Şimdi tekrardan bir Black Mummy'ye bakacağım. Eğer boşsa, çok fazla darlama yoksa birazcık kasacağım. Maalesef Black Mummy'de farm atamadım. Hem onların slotuna gittim, hem de bizim slota baktım. Maalesef full doluydu. Bir de bizim slotlarda bayağı bir PK vardı. O yüzden saldım yani. Kalebe de girdik. Şöyle son boss'u da kestik. Bakalım. Abi şunu atma ya. Gözünü seveyim. Bak millete neler neler attın ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Grup zindanımıza da girdik. Sadece solo zindanlarımız kaldı. Bakalım bunu da kesersek. Umarım bir şey de gelir vallahi. Alttan millete atıyor. Hadi bakalım. Yok. Maalesef bize yine boş. Şimdi çıkalım, solo zindanlarımızı da bitirelim. Darkness Cavern'e de girdik. İçeriden bir tane Vitality Earring düştü. Yine normal moblardan düştü. Bundan da Eternal Axe ve Superior Mana attı. Ya şansımız var var da hep ezik atıyor.
Çöp atıyor yani. Neyse, sağlık olsun. Sadece Svaland zindanımız kaldı. Svaland zindanımıza da girdik. Artık bu son zindanımız. Şöyle bunu da kesersek bitiyor. Tamam. Bu da boş. Sadece bugünkü zindanlardan bir tane Vitality Earring aldık. Başka da herhangi bir şeyimiz yok. Şimdi Hadar'a geçeceğim. Birazcık Lizardman'da CF'ye kadar farm atacağım. Yaklaşık 40 dakika falan atacağım farmı da. Sonrasında zaten saat 2.30'da falan bakım var yine. Lizardman doluymuş. O yüzden ben de Vampiric Bat'e geldim. Bakalım burada CF'ye kadar duracağım dediğim gibi. CF'ye kadar ne kadar kasarsak kar. Çünkü bugün doğru düzgün bir farm atamadık. Lizardman da boş olur diye düşünüyordum ama maalesef iki slot da doluydu. Şimdilik burada böyle takılalım. Zaten slottan çıkarken ne kadar kasmışız görürüz. Üzerimizdeki parayı da zaten sıfırladım. 200k paramız var. Artık son mobu da kesip toğunumuzu atalım. Farmımızı bitirelim. Tamamdır. Şimdi üzerimizde son kalan çöplerimiz var. Onları da satalım bakalım üzerimizde kaç em olacak. Bu arada CF'yi tıkladım. Hemen şu çöpleri seriden bir satalım. Şöyle son gelen çöplerden de 473k para geldi. Bu arada bir tane Epic Upgrade Scroll geldi üzerime. Toplamda da 3M çöplerden gelmiş oldu. Gayet güzel. Şimdi reperimizi de yaptıralım unutmadan. CF'mize girelim bakalım. Umarım güzel bir ekip denk gelir. CF'mize girdik. Fakat orta monuyu onlara kaptırdık. Dur bakalım nasıl olacak. Şöyle şuraya bir alan atsam nasıl olur? Kit yiyen oldu mu? Olmadı. Şuraya da bir alan atalım. Sen ne geziyorsun burada ya? Hadi be. Evet, öne geçtik. Şöyle şu monuyu da alırsak vallahi geri dönüşü olmaz diye düşünüyorum. Bu monuyu alabilirsek. Oo hayır. Yok, monuya yetişemedik vallahi. Ama işte ise canını düşürmüş olduk. Monu çıktı. Artık bunu kesince bitiyor. Öne geçtik bayağı. Onların monusunu da almıştık zaten. Bir gold chest daha yazılıyor hanemize. Tamamdır. XP'miz de geldi. Güzel. Herkesin eline koluna sağlık diyelim. Güzel bir CF'ydi. Bakımdan sonra Dorion'a geldim. Şöyle bir upgrade çantası hazırladım. Bir tane Varsaj var üzerimde. Bir tane de Sunshard var. Bu unique itemi de basmaya çalışacağım artı 7'ye eğer bunlar geçmezse. Şimdi ben bunları seriden bir artı 3 yapayım. Tamamdır. İkisi de artı 3 oldu. İlk olarak bir Varsaj'ı gönderelim bence. Şöyle bir ön izleme atalım. Bastım. Umarım gelirsin. Geldi. Sunshard'ı da atalım. Sen de gel. Tamamdır. Şimdi şöyle bir ön izleme atalım buna. Gel be. Hadi. Güzel. Şimdi Epic Upgrade Scroll almam lazım tekrardan. Şuradan bir 5 tane daha alayım da. Varsaj artı 5 oldu. Sunshard'ı atalım şimdi. Bunu ön izleme atmayacağım. Sen de gel.
Tamam. Şimdi ikisi de artı 5 oldu bunların. Bir hemen piyasasına bakmak istiyorum ne kadar diye. Varsayıcın artı 5'leri. Aa, pazar yeni kuruldu değil mi? Pazarda yok şu an ya. Çünkü bakın geldi ya, herkes DC yedi. 25'e koymuşlar ama olabilir. 25M de olabilir. Sunshard var mı? Sunshard'ın artı 6'sını 178'e koymuşlar ama o kadar para ediyor mu bilmiyorum. İkisi de artı 6'ya gelecekmiş gibi hissediyorum ama şöyle ön izleme atalım bakalım. Umarım ikisi de yanmaz ya. Gel be. Hadi. Ya Allah belanı versin senin ya. Gele gele Sunshard geldi abi. Ne yapalım şimdi? Neyse bu şekilde kalsın. Olmadı ilerleyen zamanlarda Sunshard veya bunu artı 7 yaparım. Şu an için bu kadar yeter bence. Hem Sunshard'ın piyasasını öğrenmiş olurum. Yani 168 ettiğini düşünmüyorum açıkçası. Bunlar bu şekilde kalsın. Bu bölümlükte bu kadardı diyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.